Evet, benim pasaklı oğlum <laughs> bütün gündür sokakta kuzeniyle birlikte.
Hadi gidelim.
Bir saniye ben ilerleyeyim anneciğim. Bir saniye ilerleyeyim. Uh. Adem dikkat et. Adem dikkat et.
Teyze YouTube'a yollayacak mı?
Evet. <laughs>
Gördüğünüz gibi ben oradan buraya tarlayı çok seviyorum.
Evet hadi bir daha çık. Bir daha kay bakalım.
Şey, şeyi tutmamız lazım Adem'i.
Neyi?
Adem önüne çıkıyor ya.
Evet. Adem. Adem.
Şimdi onu alacak.
Zehra kenara gel halacığım. Şimdi Ertuğrul kaydığı zaman çarpmasın bize.
Vallahi çok.
Evet. Adem'i iyi tut Efe. Ertuğrul geliyor. Ertuğrul geliyor. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok sevdim. Kendi
Evet. Bir yandan salıncakta sallanıyorlar.
Sağda da.
Evet. <laughs> Larem dikkatli ol. Ay ay. Ah. Bizimkiler hiç korkmuyorlar köpekten. <laughs> Evet.
Helal
Larem'le Kadir Alp köpeğin peşinde. Ay kaçın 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 kaçın. Evet.
Bu köpekler ölecek mi? Ne zaman ölecek o köpekler?
Niye ölsün oğlum? Dur ağzını aç.
Yok yok hani başka köpek alacak mı?
Yok. Bir yavru yaparsa besleyeceğim. Lan kapıyı, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı geldi.
Gülşah niye kovmuyorsun bunları? Niye kovmuyorsun bunları? <laughs> Kovsunlara.
Larem düştü. Tamam, bir şey olmadı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam. Evet.
Sen ne
Larem'in pasaklılığı ve Ertuğrul'un pasaklılığı.
Arkadaşlar sen de
Ertuğrul uzaklaşma ama gel artık anneciğim. Larem'i bırakamam.
Benim yok. Ya benim çatım orada.
Hayır.
Benim yok değil mi?
Bu da bizim Emir.
Hadi sen
Evet. Evet, artık biz bugüne son nokta koyacağız.
Oo.
Değil mi Ertuğrul? Evet Ertuğrul. Kiraz yemekten.
Bakın.
Bakın.
Bakın. Ben de
Ertuğrul'un zengin amcasının kızının evinde <laughs> bahçede L C D ekran keyfi.
Aa. Aa.
Hadi görüşürüz Ertuğrul.
Arkadaşlar lütfen benim kanalımı takip edin lütfen.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar durursunuz. Benim videolarıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizlere sevgiler de veriyorum. Sizlere öpüyorum. Bye bye. Yine başa gidiyor. Bak karşınızda olacak. Şimdi annem büyük oluyor. Götürsün. Yine başa gidiyor ya. Karşınızda olacak. Hadi bye bye.
Hadi bay bay.